Gelecek nesil çocuklarımız burada daha rahat etsinler diye düşünüp taşınıp aday olmuş bir insanım. Ve inşaat mühendisi olarak da dertlendiğim en büyük konu en başında deprem. Şarköy'de birinci derece deprem bölgesi fay hatlarının ortasında bulunuyor. 6 Şubat depremleri üzerinden bir sene geçti. 11 il ben yapıyorum kentsel dönüşüm. Atatürk Caddesi'nde eczanenin yerini kentsel dönüşümden ben yaptım. Şarköy'de burada Cami Tepe Mahallesi'nde en az 15 tane, Grafik'te en az 10 tane. Bunları insanların biz geliyorlar deprem korkusundan binalarına test ediyoruz.
Cumhur İttifakı Şarköy Belediye Başkan Adayı Görkem Gökkaya. Görkemli Şarköy için hazır mısınız?
Abi nasılsın? Allah razı olsun. İyisiniz. Genciz, enerjimiz var.
Yolumuz kardeşlik yolu,
Memleketin de hizmetine ihtiyacı var.
yüreğimiz sevgi dolu. Hep birlikte yürüyelim görkemli günlere doğru. Hep birlikte yürüyelim görkemli günlere doğru. Haydi Şarköylüler el ele,
Vallahi bomba gibiyiz. Abi nasılsın?
Müjdeler olsun
Sağ ol. Allah razı olsun.
Genç, dinamik, çalışkan başkan.
İnşallah. Eyvallah. Yani bizim bu şarkıyı biraz açmamız lazım. Anadolu, Karadeniz hakikaten şehirleşti. Bizim burada çok ciddi problemlerimiz var. Bu üçlü olalım, güçlü olalım mantığını oturtturmadan
Hizmet gelecek Şarköy'e, Şarköy'e. Halkımız değişim istiyor.
kendi başıma Şarköy'de 65 tane binayı kentsel dönüştürdüm.
Gülüşler çoğalıyor. Müjdeler olsun Şarköy'e. Görkem Gökkaya geliyor. Müjdeler olsun Şarköy'e. Görkem Gökkaya geliyor. Görkem Gökkaya geliyor.